Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'la ilgili ilk haberimizi ekrana getirdik. Biraz sohbet edelim transfer konusuyla alakalı olarak. İstersen Nelsson'la başlayalım. Arada dayanamadık. Biz bir iki konu daha konuştuk. Şimdi onları yayında da konuşacağız tabii ki ama evet, aynen öyle.
Biraz bilgi de aktarmış oluruz.
Sen sahadayken sorardık sana bu soruları.
Değil mi?
Şimdi çok keyifli.
Şöyle başlayalım Ceyla. Nelsson seviye ilgisini zaten hepimiz biliyoruz ama şöyle bir durum vardı.
Sevilla'nın genel bir ilgisi var zaten, değil mi?
Yani ligdeki, yani Galatasaray'ın stoperlerine genel bir zaafı var Sevilla'nın. Sevilla için Nelsson hep ikinci alternatifti. Yani ilk alternatif Paris Saint-Germain'li Kehrer. O olmadı. Sonrasında da şimdi Bayern Münih'ten Tanguy Kouassi ile anlaştılar. Gelen haberler bu noktada 20 milyon avroluk bir bedel var. Sevilla şunu düşündü. Biz Marcao olduğu gibi hani o rakamlara, bonuslarla bu transferi bitirebilir miyiz acaba'yı düşündü Monchi. Ama Galatasaray burada buna izin vermedi. 25 milyon euro oyuncunun serbest kalma maddesi dedi. Ya bunu verirsin ya da dedi 20'nin altında ben dedi bu masada yokum dedi. Net bir duruş sergiledi ki Nelsson Sevilla'ya gitmeye çok yakın olmasına rağmen.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz noktada Sevilla'nın Kouassi hamlesiyle birlikte Nelsson'un kalma ihtimalinin yükseldiğini söyleyebiliriz. Yani burada bir kere bu bilgiyi paylaşalım. Az önce haberimizde de izledik. Abdülmumin, Vitória Guimarães'li. Mesela az önce Beşiktaş için aktardığımız Isaac Hien de Galatasaray'a önerilen bir isimdi menajerler aracılığıyla. Ama Okan Hoca Olsen'le karar kıldı. Bunu da belirtmiş olalım. Yani daha çok artık bu haftadaki hareketlilik Olsen transferi üzerine olacak gibi gözüküyor. Yani Nelsson'un kaldığını varsayarsak Nelsson, Olsen, Abdülkerim, arkada da iki tane genç stoper Emin Bayram ve Metehan gibi gözüküyor Galatasaray'ın savunma hattındaki kurgusu.
Şimdi sormaya devam edeceğim sana Galatasaray'la ilgili gelişmeleri ama Icardi ile ilgili de bir haberimiz var.
Tabii ki.
İstersen araya da onu bir sıkıştıralım, o haberi de bir girelim.
Sıkıştıralım. Gerçi çok sıkışacak bir haber değil. Icardi'den bahsediyoruz değil mi? <laughs> Değil mi?
De öyle. <laughs> Bilemiyordum nasıl anons edeceğimi ama doğru söylüyor Erman.
Öyle diyelim.
Transfer piyasasını meşgul etmeye devam eden isimlerden biri Icardi. Biz de haberin detaylarını şimdi bir ekrana getirelim. Sonra Icardi ile beraber diğer Galatasaray transfer gelişmelerini de sizlerle konuşalım.
Evet, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Mauro Icardi ile İtalyan basını kaynaklı görüşebilme durumu ilgili bir iddia haberiydi bu.
İtalyan basında çıkan haberlere göre.
Ama hani aldığım bilgi şu an böyle bir, en azından Galatasaray adına bir girişim yok. Evet, Ronaldo'nun menajeriyle bir görüşme oldu. Ama nazikçe biz Avrupa kupalarında yer almayan bir takıma hani transfer olmayı çok düşünmüyoruz. Galatasaray çok büyük bir kulüp elbette şeklinde bir görüş vardı. Ama Icardi konusunda benim aldığım en azından şu an için bir girişim yok Galatasaray adına. Az Nwakaeme'den mi konuşalım?
Ben de tam onu diyecektim. Nwakaeme'den bence de konuşalım. Aslında Trabzonspor'daki performans ya da bir dakika, önce senden bilgileri alalım, ondan sonra konuşalım.
Galatasaray'da Nwakaeme ile ilgili bir hareketlilik var. Yani bir anlaşma yok henüz ama oyuncu cephesi de transfer döneminin azalmasıyla birlikte takım bulamamasından dolayı Trabzonspor'dan ayrıldıktan sonraki o yüksek maaş talebinden biraz aşağı inmiş gibi gözüküyor. Bunu bir kere son günler gelince, çünkü şöyle söyleyelim.
Son günler gelince genelde öyle oluyor ya.
Galatasaray'a daha önce de önerildi Nwakaeme ve ilk önerildiğinde 2,5 milyon euro yıllık maaş ve 2+1 yıllık bir kontrat istiyordu. Ama şimdi istediği bu 2,5 milyon avroluk maaşın biraz daha aşağıya inmeye başladı Nwakaeme'nin. Yani 1.9'lara 1.8'lere doğru rakam gelmeye başladı. Ama Galatasaray bu rakamı biraz daha aşağı inmesini bekliyor. Yani en uygun şekilde oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışıyor. Aslında burada bir parantez açalım. İlk hedef Justin Kluivert'tı. Patrick Kluivert'ın da oğlu. Roma forması giyen. Ama Hollandalı futbolcunun transferinde de şöyle bir durum var. Sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Oyuncu kulübünden ayrılmak istiyor. Kiraya vermesi için kontratın yenilenmesi lazım. Roma'da yenilemek istemiyor. Hani böyle bir durum ortaya çıktı. Ondan dolayı hani biraz da Nwakaeme'yi böyle bir fırsat transferi olarak da değerlendirebiliriz. Bunu da belirtmek gerekiyor ama şu an
Fırsat transferi dediğimiz isim de ama bu arada Nwakaeme. Onu da tabii anlıyorum ne demek istediğini.
yani ama şöyle bir fırsat tabii. Yani maaş aşağı düşüyor çünkü.
Çok iyi anlıyorum. Yani hakikaten bazı isimler vardır hani çok özel oyuncular, izlemekten keyif aldığın. Bilimsel olarak bile açıklanmış Nwakaeme özelinde.
Tabii ki.
Yani hakikaten oynadığı süre boyunca Trabzonspor'da.
Ben Galatasaray taraftarının şu an düşüncesini merak ediyorum mesela spor merkezi etiketinden.
Lütfen yazın.
Nwakaeme'nin gelişi, olası transferi Galatasaray'a neler sağlar? Onu da seslendirmiş olabiliriz.
Yani Trabzonspor'daki katkısı, oyun biçimi, oyun ahlakı hepsini yan yana koyduğunda Nwakaeme çok özel bir isimdi bence ve geldi geçti dedik. Türkiye'den geldi geçti. Hani böyle bir oyuncuyu da seyrettik.
Ama daha buralarda.
Evet. Yani ayrıldığı gün için söylüyorum bunu tabii. Bakalım şimdi ne olacak, ben merak ediyorum.
Şunu da aktaralım istersen Ceyla. Nwakaeme'den devam mı edelim?
Nwakaeme ile ilgili şunu da konuşalım mı?
Tabii ki.
Galatasaray'a olası, yani Galatasaray'ın gündeminde tabii ki bir şey yok ama olası transferinde Galatasaray'a nasıl bir katkı sağlar üzerinden biraz konuşalım mı?
Tabii ki şimdi yani Nwakaeme'nin hani o şapkadan tavşan değil birçok <laughs> şeyi çıkarabilen bir oyuncu yani Nwakaeme. Seferovic'i besleme konusunda bir kere çok önemli bir artı. Yani kanatta Kerem ve Yunus'u daha farklı kullanabilme noktasında bir opsiyon oluşturacak. Ama Galatasaray'ın şu an en büyük sıkıntısı bence yabancı konusu. Yani daha doğrusu yabancı demeyeyim, yerli oyuncu. Çünkü daha Mertens'in, Torreira'nın kadroya girme durumlarını konuşuyoruz. Bir kere %100 zaten Oliveira de Mitro'dan birinin yedek çıkacağı takım olacak. Olsen transferini konuşuyoruz. Abdülkerim'in durumu ne olacak? Yani belki Okan Hoca eğer ki Nwakaeme transfer olursa hani Kerem'le Yunus'u bozmayıp bir hamle oyuncusu olarak da değerlendirebilir bazı maçlarda. Bazı maçlarda direkt 11 başlayabilir.
Maçına göre kadro diyorsun.
Yani çünkü Galatasaray'da o yerli oyuncu, yani o 3 yerliyi oluşturma konusunda Okan Hoca zorlanacak.
Geniş kadromuz vardır diye düşünüyorum rejide. Varsa ekrana getirsek aslında süper olur.
Onun üzerinden de aslında şöyle bir yorum yapalım. Çünkü artık yavaş yavaş kadro oturmaya başladı. Gidecek oyuncular da 3 aşağı 5 yukarı netlik kazandı. Onları da aktarmış oluruz eğer ki geniş kadro varsa ki ekranlara geldi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz ekibimize. Şöyle başlayalım mesela. Şimdi sağ bekte Omar'la yollar ayrılacak. Oyuncunun menajeri Belçika'dan ve Fransa'dan takımlarla görüşüyor. Galatasaray Omar'a büyük bir vefa göstermişti o talihsiz kazadan sonra ama bu kez yollar ayrılacak gibi gözüküyor. Onu ifade edelim. Luyindama ile kesinlikle bir kere yollar ayrılacak. Yani onu belirteyim. Luyindama gittikten sonra oraya Olsen ismini yazabileceğiz gibi gözüküyor şu anda. Onun dışında yine sol bek rotasyonunda şu anda Kazımcan'ın altında gözüküyor. Ömer Bayram'la da bu transfer döneminde yollar ayrılacak. Tabii orta sahada şimdi Micho geldi, Cicaldau var, Oliveira var, Torreira var. Orada da sanki Taylan'la yollar ayrılacak gibi gözüküyor. Yine Oğulcan'ın bu transfer döneminde gönderilmesi planlanıyor. Transferin son gününe kadar. Dün Sekidika ile sözleşmeyi feshetti Galatasaray ki yüksek ihtimal zaten o da Eyüpspor'a gidecek.
Peki ben Nwakaeme konusunu biraz daha devam ettirirken sanırım yeni bir başlık açacaktın ama yok muydu?
Yo, aslında geniş kadroyu istediğin çok iyi oldu. Yani gidecek oyuncuları da hani en azından yolların ayrılması beklenen oyuncuları da bu şekilde de aktarmış olduk. Ben onu söyleyecektim aslında.
Tamam. Bir paylaşım var istersen onu da.
Onu ekranlara getirin, var mı bilmiyorum. Kombine ile ilgili olanı ifade ediyorsun. Galatasaray resmi Twitter hesabından kombinelerin tükendiğiyle ilgili bir teşekkür mesajı yayınladı. Teşekkürler büyük Galatasaray taraftarı. Satışa çıktığı günden bu yana taraftarlarımızın büyük ilgi gösterdiği 2022-2023 sezonu kombinelerinin tükendiğini gururla duyuyoruz dedi. Tabii ki bunda Dries Mertens ve Torreira transferlerinde çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Çok normal değil mi?
Ne?
Bir de bu sezon için yani hakikaten çok ilgi var. Etrafımızda da çok duyuyorum. Çok kombine alan duydum. Farklı bir ilgi var bu seneye dair. Ve bence bu güzel bir şey. Çünkü geçen sezon hiç beklenmedik bir performans sergiledi Galatasaray. Taraftarını çok üzdü ama o orada kaldı. Şimdi yeni bir sayfa açıldı ve taraftar da bunun çok farkında. Okan Hoca ile açılan bu sayfa herkese heyecanlandırıyor. Ve aynı zamanda tabii ki yapılan transferlerin de bence de büyük etkisi var.
Yani Giresun maçındaki atmosferi en son Barcelona maçında görmüştük işte geçen sene Torrent döneminde. Şimdi ligin ikinci haftasında bir iç sahadaki lig maçında 50 bin kişi geldi. Bu Galatasaray'ın bu sezonki en büyük avantajı olacak diye düşünüyorum.
İtici gücü değil mi?
Kesinlikle öyle.
Peki düne bir dönelim tekrar istersen.
Dönelim.
Konyaspor Başakşehir'le karşılaşmıştı.